İktidar içinde çok sayıda çatlak çıkmaya başladı. Yani belki de bütün bu sürecin bu kadar şey kırılgan olması, bir yandan bir şey yapmaya çalışırken öbür tarafının dökülüyor olması biraz da bu iktidar içindeki çatlaklarla ilgili olabilir. Birazdan Bilal Erdoğan'a geleceğiz. Oradaki Erdoğan sonrası hazırlıkları ve planlamalardan bahsedeceğiz ama ondan önce daha güncel bir şey oldu. Orada iktidar içindeki bir çatlağı ele verdi. Bir avukattan bahsediyoruz Türkiye'de birkaç gündür. Öyle değil mi? Yani Rezan Er Özdemir, Epözdemir, Epözdemir rüşvet ve FETÖ'ye yardım suçlamalarıyla gözaltına alındı.
Epözdemir.
Aslında Türkiye'nin tanınmış hukukçularından biri. Çünkü önemli davalarda avukatlık yaptı. İşte e, Münevver Karabulut davasında ailenin avukatıydı. Sıla'nın avukatı olarak biz onu gördük. Şimdi de Minguzzi ailesinin e, en son bir bıçaklama olayıyla öldürülen genç bir çocuğun ailesinin avukatlığını üstlendi. E, Ciddi çıkışlarıyla tanınıyor. Çok tehdit aldığını kendisi ifade etmişti. Şimdi ama rüşvet ve tabii casusluk gibi ağır iddialarla suçlanıyor. Ee, Galatasaray Yönetim Kurulu'nda olduğu için ayrıca bir şey hedef haline geldi. Ee, Bir fotoğraf dolaştı. Orada bir Amerikalıyla herhalde fotoğrafı olduğu için de casusluk suçlaması eklendi bunlara. Ama e, bu gözaltından çok bence dikkat çekilmesi gereken ve e, önemli olan parti içinde farklı seslerin birden e, bu konuda bir kavgaya girişmesi oldu. Şimdi ne dediler? Önce A K P'li Şamil Tayyar çıktı ve dedi ki avukatı kurtarmak için Mehmet Uçum dahil çok sayıda hatırlı isim devrede dedi. Yani niye sarayın danışmanı bir avukatın gözaltından kurtulması için devrede olsun? Diyor ki Başsavcı Akın Gürlek'i kuşatma altına aldılar. Demek ki orada sarayda bir rahatsızlık var, iması var. Ardından Metin Külünk girdi ve Ankara'da bazı çevrelerde telaş var dedi. Bu da enteresan. Ve oradan öğrendik ki telefonunun şifresini vermiyor Epözdemir. Yani telefon şifresini verirse içindeki bilgilere ulaşılacak. Külünk de soruyor yoksa telefonun içindekiler şantaj unsuru olarak mı kullanılıyor diye. Ve niye bu kadar baskı yapılıyor? Serbest bırakılması için diyor. Şimdi belli ki sarayla parti arasında uzun süredir o tekmeleşmenin bir avukatın gözaltı olayında yeniden ortaya çıkışına tanık oluyoruz. Ne bilgi var mı sende Erk? Yani nedir avukatın önemi ve bu tartışmanın nedeni?
Evet, edindiğim, edindiğim bilgiler var. Önce e, şuradan meseleye bakmak lazım. Bu Hani eski dönemde e, olsaydı söylediğimiz gibi klik, A K P içerisinde ya da iktidar içerisinde anlaşmazlık filan diye okunabilirdi. Ama burada başka bir şey var artık. Burada e, bir takım suçlular var partiler içerisinde ve onların başına ne geleceği üzerinden e, diğerlerinin e, başka hamleler yapması. E, bu, bu çok e, enteresan bir durum. Tabii bu bir yandan parti içerisinde, A K P içerisinde e, nasıl bir rekabetin, rekabetle birlikte nasıl usulsüzlüklerin olduğunu da gösteriyor bize. Şimdi e, avukat Rezan e, Epözdemir üç suçtan dolayı gözaltına alındı. E, bunlardan bir tanesi e, FETÖ ve e, P D'ye e, yardım e, meselesi. Diğeri siyasi ve askeri casusluk. Bir diğeri daha önemli bunların içerisinde rüşvet. Şimdi FETÖ bağlantılarıyla ilgili hani kaç sene geçmiş darbenin üzerinden, e, dokuz sene geçmiş ve hani şimdi mi aklınıza geldi bu FETÖ bağlantıları demek gerekiyor. Öte yandan ha, kimse kimseyle yemek yedi diye bunu kimseye anlatamıyoruz. İktidara hiç anlatamıyoruz. Casus falan olmaz. Yani burada böyle çok havada soyut meseleler üzerinden bir yargı kurulmaz. Ama rüşvet...
Üstelik T R T Dünya'ya şey yapıyormuş, yani program yapıyormuş oradaki Amerikalı anlatılan o.
E, aynen öyle, evet. Ama rüşvet e, sıkıntılı bir mesele, bunu söyleyelim. Şimdi Rezan e, Epözdemir böyle tanınan bir avukat. Çok para kazandığını e, çok biliyoruz. E, önemli de davalar alıyor. Bu önemli davalar konusunda bir soru sorarak başlamak istiyorum. Ya bu önemli davalar çok tartışılıyor kamuoyunda, çok üzerinde konuşuluyor ama nedense hiçbir ilerleme olmuyor. Yani nedense böyle çok fazla toplumu tatmin edecek filan bir takım bilgiler, veriler ortaya çıkmıyor.
Hı.
Bunu bir kere bir soralım. Yani bunu bir niyet okumakla ilgili sormuyorum. Ama e, burada aslında bunu e, merak ediyorum ben. E, bir diğeri, şimdi aslında Mehmet Uçum gibi siyasi figürlerin neden bu tip e, durumlarda işte devreye girmesi. E, bir diğer önemli konu cep telefonunun mesajını vermemesi. Biz bunu bir yerden hatırlıyoruz biliyor musun Can abi? Biz bunu nereden hatırlıyoruz? Ayhan Bora Kaplan'dan hatırlıyoruz. Değil mi? Her noktasında hatırlatıyor bana hem de. E, Ayhan Bora Kaplan üçüncü defa cep telefonunun şifresini yanlış girmişti ve Bloke olmuştu, hala çözülemedi. Neden neydi peki? Çok açıktı. E, işte çok önemli isimlere gidecekti. Siyasilere gidecekti. Ayhan Bora Kaplan'ın ilişkileri bir kere daha somutlaşacaktı. Yargıya gidecekti, emniyete gidecekti ve önemli avukatlara gidecekti. Bu e, çok e, net bir durum. Şimdi Türkiye'de biz uzun zamandır hep şu ifadeleri kullandık biliyor musun? beş altı senedir kullanıyoruz. Özellikle iki bin on altı darbe sonrası FETÖ borsasından itibaren. Dedik ki çantacı avukatlar var kardeşim. Çantacı avukatlar var. Şimdi bu çantacı avukatlar adliyelerde böyle tur atıp, tamam mı, yargıyı e, kendi çeperlerine alıp istedikleri kararları çıkartabiliyorlar. E peki şimdi Rezan e, Epözdemir'in korkusu yok. Yani ba- bana göre böyle casusluk ve FETÖ'den korkmasına da gerek yok zaten de. E, bir rüşvet meselesi e, kalıyor geriye. E, ver telefonunu. Benden telefonumu isteseler veririm. Niye şifresini vermiyorsun? Niye yanlış girdiriyorsun? Bu çok
Ya bir de şifre olmayınca olmuyor mu Erk hakikaten yani koca emniyet, istihbarat öyle mi?
olmuyor abi. Olmuyor. Zor, zor oluyor ve e, yani çözülmesi gerçekten e, yani çok zaman alıyor. E, çoğu vakada da çözülmüyor. Bu, bu durum e, sıkıntılı bir durum. Şimdi aramaları tespit edebilirsin. Baz istasyonlarını tespit edebilirsin.
Hı.
Hmm. Ama aletin kendisi kendi üzerine bazı şeyleri kaydettiği için sen e, silsen de gitmeyen bir takım şeyleri ne yaparsan yap, bunun şifresi o açıdan e, bakılmalı. Şimdi peki başka bir soru daha sormak gerekiyor. Ya bu hukuk denilen, yargı denilen şey yani neden böyle işliyor? Yani mesela e, bizim editörümüzün telefonu hala emniyette. Nasıl oluyor bu? Ha, nasıl oluyor gerçi? İsmail Saymaz'ın telefonunu bir ay sonra verdiler. E ne oluyor kardeşim? Gözaltında ilk anda dijital verilere e, el koymuyor musunuz siz? Niye bu çifte standartta yönelik bir şey? Bunu da e, e, sorgulamak gerekiyor. Şimdi ben biraz böyle bu çantacı avukatlar meselesinden gideyim ve e, neler olduğunu aslında adliyede, adliyelerde neler olduğunu da ifade edeyim. Bir kere şimdi Akın Gürlek, Akın Bey anladığımız kadar çok büyük baskı altında. Benim aldığım duyumlara göre e, Akın Gürlek, Rezan e, Epözdemir'i hiç sevmiyor.
Hı.
Çünkü böyle bu çok para kazanan avukatlar bir süre sonra e, e, güç zehirlenmesiyle o gücü övmeye başlıyorlar. Rezan Epözdemir de çoğu yerde işte e, Akın Bey'in bu konudan haberi var. Akın Bey benim arkadaşım diye e, dolaşıp duran bir avukatmış. Bunu ifade edelim. Şimdi dönelim davalar üzerinden bir sorgulama yapalım.
E, şimdi ısrarla bazı e, şeylerin e, üstünün kapatıldığını gördük biz Türkiye'de. Mesela bunlardan bir tanesi Fatih Terim Fonu'ydu değil mi?
Hmm.
Fatih Terim Fonu'nda ne olmuştu? Fatih Terim Fonu'nda e, ısrarla Denizbank'a ilişkin bir suç ortaya çıkarılmaya çalışılmıştı. E, bu suç çıkarılacaktı çünkü buradan futbolcular ya da teknik adamlar, teknik adamlar e, aklanacaklardı. E, futbolcuların elindeki e, yazılı, kendi e, el yazılarıyla yazdıkları, işte banka bize bunu yaptı, banka bize şunu yaptı e, yazılarıyla Rezan Epözdemir e, neden <laughs> e, futbolcuları e, pirupak yaparken Denizbank'ı suçlu bir konuma getirdi? Bunu da sormak gerekiyor. Bu arada bu rüşvetle ilgili pek çok iddia da e, dolanıp duruyor. E, WhatsApp yazışmaları olduğu söyleniyor ve e, burada e, enteresan şekilde adliyeleri, adliyelerde iş bitirmeye yönelik bir takım adımların olduğu da ifade ediliyor. Şimdi bu, bu e, neden Ayhan Bora Kaplan meselesini ısrarla ve ısrarla üzerinde duruyorum? Çünkü Ayhan Bora Kaplan dosyası bize o e, FETÖ borsasından sonra e, adliye, avukatlar, e, bürokrasi ve siyaset çevresinde nelerin olduğunu net olarak e, ortaya koydu. Ş- şimdi nerede? Mesela Ayhan Bora Kaplan'ın avukatı nerede? Cengiz Haliç. Cengiz Haliç eski e, Cumhuriyet Başsavcısı e, Yüksel Kocaman'la davalarda ne konuşulacak diye toplantı.
Peki eğer şey, ya sistemi anlamak açısından soruyorum. Şimdi FETÖ borsası dediğimiz şey aslında şöyle işliyordu. Yani bunlar belli şeylere gidiyorlar, iş adamlarına. Diyorlar ki sen listedesin, seni tutuklayacaklar, mallarına el koyacaklar. Sen şu malların yarısını bize verirsen malların yarısı da sende kalır gibi, değil mi? Böyle bir anlaşmayla bir şekilde şey çözüm arayışı ve cepleri doldurma çabasıydı.
Evet.
Şimdi burada rüşvet, hani şunu anlıyorum. Ya seni tutuklayacaklar, ben seni kurtarayım diye bir rüşvet şeyi, pazarlığı yapılabilir ama e, içerideki adamlar için hükümetin zaten elinde yeterince savcı ve hakim var. Öyle değil mi? Bir telefonla iş yapmaya hazır bir ordu var.
Sadece sadece siyasi davalara ya da çökme davalarına bakma.
Ha.
Buralarda öyle trafikler dönüyor ki bir Mercedes'in üzerinde haciz var. Bu, bu bunu e, izleyiciler iyi dinlesin. Belki de bu şeye e, bu bahsimize uyuyordur. Bu hacizin e, kaldırılması gerekiyor. Bu hacizin kaldırılması için de yargının devreye sokulması gerekiyor. İşte çantacılık müesseseleri burada ortaya çıkıyor. Hatır gönül işleri ve hatır gönül işlerinden ziyade de bir takım jest ilişkileri.
Ve, e, tabii ki bu jest ilişkileri de böyle, e, biz Diyanet'te gördüğümüz üzere hep, e, şatafat ve kadınlar üzerinden oluyor nedense. Yani buralarda herkesin, e, para konusunda ve kadın konusunda karnı yumuşak anladığımız kadarıyla. Bu rezillikler, e, dolayısıyla hep buralardan konuşuluyor. Yani sadece bir böyle çok büyük sistem kurmanıza gerek yok ama sistemi birkaç yargı mensubuyla, birkaç işte, e, bürokratla götürmeniz mümkün olur. Mehmet Uçum bunu bize anlatmalı ya. Senin
Niye o rahatsız oluyor bu işten?
niye rahatsız olduğunu bize anlatmalı Mehmet Uçum. Neden rahatsız olduğunu anlatmalı. Sana ne kardeşim? Yani sen, e, dün Ekrem İmamoğlu'ndan da rahatsız olmalıydın o zaman. E, bir, pek çok, e, A K P tarafında da işte, e, şimdiye kadar hukuksuz tutuklanan, yargılanan olmuştur.
Hmm.
Onlardan da rahatsız olsaydı. E, ama olmuyor. Buralarda başka şeylerden rahatsız oluyor. Hah, işte burada da o tamamen kirlenmiş kliklerin aslında emniyet, bürokrasi, yargı üçgeninde neler yaptığını ve siyaseti de içine alarak net olarak görüyoruz.
Hmm.
Bu bir kere de başka bir öykü anlatıyor bize. Türkiye'nin böyle kirden, kirden gerçekten görünmez bir, e, şekle dönüştüğünü, e, gösteriyor. E, şimdi Epözdemir, e, gözaltına alınmazsa başka bir şey sorgulayacağız. Şey, e, cezaevine konulmazsa başka bir şey sorgulayacağız.
Tutuklanmazsa?
Konulursa başka bir şey sorgulayacağız.
Hangi klik kazandı oradan anlayacağız. Tutuklanıp tutuklanmadığını.
Evet abi, bu, bu, biz yargı konuşmuyoruz. Hangi klik kazandı? Hangi kliğin işleri görülüyordu? Bu cep telefonunda neler vardı? Öyle söylendiği gibi. Ben şunu da merak ediyorum. Gerçekten Türkiye'yi sarsacak bir, e, cep telefonu mu bu? Buna da bakmak gerekiyor. Ya bu bizim, e, şöyle deyip ya A K P iktidarı herkesi tutuklamaya başladı. İşte avukatlar, tanınmış avukatlar bile tutuklanıyor diyeceğimiz, e, bir durum değil. Bu şekilde pozisyon alacağımız bir noktada değiliz biz.
Hı hı.
Ama bu pozisyonu kimse almayacak. Bunu da ifade edeyim. Yani bizim aldığımız pozisyonu kimse almayacak. E, çünkü
Çünkü herkesin o cep telefonunda bir bağlantı ihtimali var.